Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Pastalarınızı süsleyecek jöle tarifiyle karşınıza geldim. Yapımı çok kolaydır. Dilerseniz beraber yapalım. Bunun için otuz gram toz jelatinimizin üzerine bir buçuk su bardağı soğuk suyu ekleyelim ve güzelce eriyip karıştıralım. Yaklaşık on dakika içerisinde kabarıp taş kıvamında alıyor. Ve oda ısısında bekletelim kabarması için. Ardından da tencerenin içerisine beş su bardağı suyumuzu, bir su bardağı dolusu toz şeker ile beraber yüksek ateşte kaynatalım. Yarım su, limonun suyunu güzelce sıkıp ocağımızdan fokurdayıp çıkınca alalım. Ve hemen ardından kabaran jelatinimizi sıcak şerbetin üzerine aktaralım. Çırpıcı yardımı ile güzelce karıştıralım ki içinde topakçıklar kalmasın. Homojen şekil aldıktan sonra artık istenilen rengimizi yapabiliriz. Ben bir damlacık mavi, bir damlacık da yeşil kullandım. Su bazlı renklerdi bunlar. Güzelce karıştırdım ayrı bir kasenin içerisinde, hemen dökmedim. Jelatinimiz hafiften eridikten, soğuduktan sonra artık istenilen rengimizi kaşığın ucunda ekleye ekleyerek kullanalım. Birden bütün renkleri kullanmayın, yoksa bozabilir. Yazık olur. Artık hazırdır. İstediğiniz gibi kalıplara döküp kullanabilirsiniz.